Nasılsınız?
Gitme.
Ne diyeceksiniz?
Ne diyeceksiniz?
Bir şey mi diyeceksiniz? Sağ tarafa çıkın. Teşekkür ederim. Bu çiçekler çok güzel ama siz çiçeklerden de güzelsiniz. Gelin bakalım böyle. Gelin ailelerinize. Al adresi. Sayın Vekilim.
İstersen ben de
Evet, bugün Türkiye'nin sanayisiyle, teknolojisiyle en önemli üretim şehirlerinden birinde Tekirdağ'da farklı programlara iştirak etme imkanı bulduk. Tekstil sektöründe faaliyet gösteren fabrikalarımızın ve yine güneş paneli üretimi yapan fabrikamızın açılışlarını Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleştirdik. Yine teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında desteklediğimiz ve ilaç ham maddesi üretmekte olan, geliştirmekte olan bir fabrikamızı daha aynı organize sanayi bölgesinde ziyaret ettik. Daha sonra Muratlı Organize Sanayi Bölgesi'nde kimya sektörümüzde alanında öncü firmalardan birini ziyaret ettik. Yine Tekirdağ'ın sanayicileriyle, organize sanayi bölgesi yönetimleriyle bir istişare toplantısında saygıdeğer valimizle, milletvekillerimizin katılımıyla bir araya gelmiş olduk. Tekirdağ sanayi yıldan yıla gelişmekte ve bakanlığımızın destekleriyle de çevre dostu yeşil üretim esaslı olarak Türkiye'nin sanayileşme sürecinde kalkınma yolculuğunda günden güne daha önemli bir rol üstlenmekte. İnşallah önümüzdeki dönemde organize sanayi bölgelerimizi, planlı sanayi alanlarını, endüstri bölgelerimizi büyütmeye devam ederken yeşil üretim yaklaşımını esas almayı sürdürüyor olacağız. Malumunuz son 22 yılda Tekirdağ sanayinde planlı sanayileşmeyi desteklemek adına çok önemli projeler hayata geçirdik. 13 milyar liralık bir kaynağı Tekirdağ'ın planlı sanayi alanları için, organize sanayi bölgeleri için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Tekirdağ'a sunduk. Ve bu kaynağın yarıya yakınını derin deşarj projesi Gerçekleşsin diye Ergene Havzası projesi kapsamında Tekirdağ'a kazandırmış olduk. Ve bu projeyi çok büyük ölçüde tamamladık. Şimdi önümüzdeki dönemde ilave kolektör hatlarının inşaatlarını da inşallah hızla tamamlayacağız. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak üzerimize düşeni yapmaya, Tekirdağ'ın 10 yıllardır birikmiş sorunlarını çözebilmek adına sanayicilerimizle işbirliği halinde gayretlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ümit ediyoruz ki tüm paydaşlarımız da bizimle birlikte Tekirdağ'ın geleceği için, ülkemizin geleceği için özellikle bu alanda gayretlerini önümüzdeki dönemde hayata geçiriyor, sürdürüyor olsunlar. Ben sizlere de katkılarınız için, bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tabii buraya gelmeden önce yine Tekirdağ'ın iftihar markalarından birini, Özcanlar Köfte'nin üretim tesislerini de ziyaret ettik. Ümit ediyorum ki Tekirdağ köftesi ki coğrafi işaretli bir ürünümüzdür. İnşallah önümüzdeki dönemde hızla dünya markası olur. Kendilerine de her daim bu yolculukta başarılar diliyorum. Yine bir kampanya dönemini malumunuz geride bıraktık ve bu kampanya döneminde parti teşkilatlarımızla çok gayretli bir şekilde çalışmalarını sürdürdüler. Az önce AK Parti Tekirdağ İl Başkanlığımızda teşkilat mensuplarımızla da yine bir araya geldik. İnşallah önümüzdeki dönemde Tekirdağ için, Türkiye için gayretlere, çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz.